Եթե պատրաստ ես վճարել
Eğer 30 ila 200 dolar ödemeye, laboratuvara küçük bir tükürük örneği göndermeye ve yaklaşık 3 hafta sabretmeye hazırsanız, genetik haritanızı hangi milletlerin karışımının oluşturduğuna dair umut verici bir cevap alacaksınız. Bugün etnik DNA testlerinin gerçekte neyi ortaya çıkardığını, ne gibi sınırlamaları olduğunu ve bilimin nerede bitip pazarlamanın nerede başladığını anlamaya çalışacağız.
Bu ciddi laboratuvar araştırması bir TikTok ve Instagram trendi haline gelerek tüm dünyaya yayıldı. Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan ve İran'da birçok kişi kendilerini her zaman ait hissettikleri milletle aslında ya hiç ilgilerinin olmadığını ya da çok az bir bağları olduğunu öğreniyor. Bu kullanıcıysa Türk'ten çok Ermeni olduğunu öğrenmiş. Biraz genetik hakkında konuşalım. Saç ve göz rengi, bazı karakter özellikleri ve alışkanlıklar genetik olarak kodlanmıştır. Örneğin soğuk yerlerde yaşayan insanların Tibet'te görmüş olabileceğiniz gibi burun deliklerinin farklı bir yapıda olması, gözlerinin çekik olması. Bunların hepsi genlerin fenotipik ifadeleridir. Yani bu özellikler nesilden nesile aktarılır. Başka bir deyişle doğa belirli dış etkenlere daha iyi uyum sağlayan özellikleri seçer. DNA testiyle etnik kökeni belirlemek 15 yıl önce de mümkündü ve bilim insanları bu araştırmaları 80'li yıllardan beri yapıyor. Peki bu testler ne kadar doğru? Bakın, doğruluk meselesi şu. Salt genetik verilere, yani profesyonel verilere gelince, evet, bu veriler yalan söylemez. Ancak burada o kadar da bilimsel olmayan belirli bir sapma var. Çünkü onlar coğrafi kökenleri değil, etnik kökenleri sunmak istiyorlar. İşte bu noktada çok büyük, çok büyük, dolandırıcılık demezdim ama çok büyük bir sapma var. Levon Episkoposyan, bilim insanı bir meslektaşının aynı testi birkaç etkili laboratuvarda yaptırdığını anlatıyor. Kendisi numunelerini 3 farklı şirkete gönderdi ve her 3 yerden de farklı cevaplar aldı. Aktivist Arşak Makitcan'ın Türk arkadaşları var. DNA testi yaptırıp şok olduklarını anlatıyor. Evet, gizli Ermeni diyebileceğimiz arkadaşlarım var. Bu testi yaptırdılar ve Ermeni olduklarını öğrendiler. Çünkü büyük anne ve büyük babaları ailelerinde Ermenilerin olduğuna dair hikayeler anlatmışlardı. Türkiye'de bu sıradan bir DNA testinden daha fazlası. Analist Hasan Oktay'a göre bu testlerin sonuçları okyanusta sadece bir damla.
Yani bu Türkiye 85 milyon, 90 milyon, 2000 kişinin böyle bir eğilimi olması genel anlamda herkes böyle bir endişeye veyahut da karamsarlığa düştüğü anlamına gelmez. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde biz olaya iki yönden bakıyoruz. Bir, %90 biz Türk veyahut da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan, bu bayrağı, bu nüfus kağıdını taşıyana biz herkese Türk diyoruz.
Erivan'da bu tür hizmetler sunan birkaç laboratuvar var. Fiyatları ve sonuçların ne kadar sürede çıktığını araştırdık. Laboratuvarlar son zamanlarda talebin arttığını ve bunun nedeninin tam da TikTok ve Instagram trendleri olduğunu söyledi.